Ben vedaları sevmem albayım. Hiç gitmesin insanlar. Hele gelmemek üzere giderlerse çok üzülürüm albayım. Dayanamam. Gelmemek üzere gidenler çok sevdiklerim olur genelde. Bir de bir hikaye bırakır ki geride. Noksanlığın daniskası içinde. Ölse öldü dersin ama ölmez onlar. Ölmesinler de. Ölürlerse bir kere daha üzülürüm. Çünkü koklayamazlar bir daha çiçek. Yazık olur. Gönlüm geniş ama odalara yerleşecek insanlar yok ki albayım. Ben bir şey yapmadım. Şimdi diyeceksin yapmadın tabii ulan. Gül cemaline mi gelsinler? Sanki cemalin çok gülde. Ne yapmalıydım albayım? Sevgi yetmiyormuş her şeye. Hikmet'le çok konuştuk. Bilgeydi. Sevgiydi. Çok anlattı bana da tek sen misin sanki albayım? İki kelam edilecek. Çok ileri gittim albayım. Affet beni. Hikmet'e benziyorum gittikçe. Ruhu şad olsun. Sevgiyi her anlatışında Hikmet sevgilerimi düşündüm albayım. Düşün, düşün, bir bok olduğu da yok. Bırak gitsin. Sağ ol, teşekkürler. Sevgiler peyda olacak enkazlardan kurtulmak için mi var? Yoksa enkazın müsebbibi mi onlar? Tavuk mu yumurtadan çıktı? Yumurta mı tavuktan albayım? Konumuza dönecek olursak albayım, konunun ne kadar sıradan olduğunu görürüz. Bir Umut Sarıkaya var albayım. Hepimiz aynı insanız ve o kadar çoğuz ki diyor. Konu sıradan olduğu için bu kadar konuşuyoruz. Hepimiz aynı insanız ve aynı şeyi yaşıyoruz. Belki de sıradan olmasına rağmen bu kadar acıtmasına içerliyoruz. Bir de olağanüstü bir olay olsa sıçtın diyor beynimiz. Beynimizin içi gücü yok. Laf yetiştiriyor albayım. Hayallerden uyandırıyor. Gerçekler var. Başkalarının uygulamaya çalıştığı tatsız ölçütler, gerçekler.
Gerçekle her karşı karşıya gelişimde onu ilk defa görmüş gibi yapıyorum albayım. Tanımazlıktan geliyorum. Tanımamazlıktan gelirsem tanırım çünkü. Bugün yakama yapıştı, gerizekalı dedi. Anla artık. Bir gün bulutlara sen de bakmaz olacaksın. Umurunda olmayacak hiçbir renk. Yürü git pis mahluk dedim. Aslında daha fazlasını da söyledim albayım. Şimdi dilim varmıyor. Bulutlara hep bakacağım ben. Hep bakacağım albayım. Bulutlara hep bakacağım ben.